Her adam bir kılıç dişli kaplanın gücüne sahip olmak isterdi ama onu kontrol etmek kolay değildir. Bir keresinde bir kaplan boğulmak üzereyken bir adam onu öldürebilirdi. Ama kaplanın çaresiz gözlerine baktığında fikri değişti. Kütüğü kenara çekti ve kaplanı serbest bıraktı. Kaplan onu kokladı ve sessizce uzaklaştı. O anda adam bilmiyordu ki aynı kaplan onun kaderini değiştirecekti. 10.000 yıl önce kabileler kışı atlatmak için mamut avlardı. Bir tuzak kurdular. Lider mamut tuzağa yakalandı ama ipleri kopardı. Birçok insan yerde sürüklendi ama mamut hala ağa takılıydı. Adamın kendisi de ağa dolandı. Mamut bir tepeye tırmandı ve tam özgürlüğünü kazandığında adama saldırdı. Adam bir mızrak kaptı ve göğsüne sapladı ama işe yaramadı. Sonra mızrağı bir kayaya saplayarak mamutu kışkırttı. Mamut koştu ve kendini mızrağa sapladı. Adam bir yarığa düşerek hayatta kaldı. Artık kabilesinin kahramanıydı. En güzel kız olan Effort'u kazandı. Ama düğünden önce istilacılar köye saldırdı. Birçok insan köleleştirildi, Effort da yakalandı. Adam iki arkadaşıyla birlikte onu kurtarmak için yola çıktı. Effort yolda izler bırakarak onların ona ulaşmasını sağladı. Gece bir gardiyan Effort'a saldırmak üzereydi ki adam tam zamanında yetişip onu kurtardı. Kaçarken canavar kuşların bölgesine girdiler. Adam bir kuşu taşla düşürdü. Diğer kuş daha da öfkelenerek geri geldi. Adam bir bambu dalını bıçak gibi kullandı ve tam bir Covid testi çubuğu gibi saplayarak kuşu öldürdü. Ama bu sırada Effort tekrar yakalandı. Artık adam ve yaşlı bir yaralıdan başka kimse kalmamıştı. Ertesi gün harap bir köye vardılar. Yiyecek bulup yemeye başladılar. Ama hemen kabile savaşçıları tarafından çevrildiler. Ölüm gözlerinin önündeyken kaplan kükreyerek ortaya çıktı. Herkes geri çekildi. Kaplan adama baktı. Sanki bu benim adamım der gibiydi. Kaplan uyarı kükremesi yaptı ve sakin bir şekilde uzaklaştı. Kabiledekiler şok oldu. Onların kehanetine göre bir gün bir çocuk bir kaplanla bağ kuracak ve onları özgürlüğe kavuşturacaktı. Adam onların lideri oldu. Diğer kabileler de ona katıldı. Düşmanların gemisini takip ederek çölü geçtiler ve kölelerin piramit inşa ettiği yere ulaştılar. Hatta mamutlar bile zorla çalıştırılıyordu. Tüm bunların arkasında kendine tanrı diyen bir adam vardı. Bir köleyi kuleden aşağı atıyordu. Gece adam kampa gizlice girdi ve bir keşişle karşılaştı. Keşiş, Orion yıldızının işaretini taşıyan devrimi başlatacak, dedi. Adam keşişin bileğinde babasına ait olan bilekliği gördü. Bu arada Effort'un elinde de aynı işaret belirdi. Ertesi gün adam ve yoldaşları kölelerin arasına karıştı, silahları sakladı ve lider mamutu serbest bıraktı. Başta mamut yerinden kıpırdamadı. Adam onu kışkırttı ve sonunda mamut kontrolden çıktı. Diğer mamutlar da özgür kaldı ve ortalık karıştı. Köleler isyan etti. Hep birlikte saraya doğru yürüdüler. Ama Effort tekrar yakalandı. Adam teslim oluyormuş gibi yaptı ama fırsatını bulunca mızrağını kapıp sözde tanrıyı kuleden aşağı attı. Yaklaştıklarında gördüler ki o ilahi bir varlık değildi. Sadece yaşlı, sahtekar bir insandı. Gerçek ortaya çıkınca herkesin korkusu yok oldu. Halk birleşip sarayı ateşe verdi.